Özellikle cinsellik noktasında gördüğüm şeyler var. Evlilik ilişkileri romantizm temelinde kurulmuştur ve tutkuyla devam eder. Gerçek bir evlilik bu bağlamda devam eder. Bu romantizm kısmını daha çok erkek yapar. Etkileyendir. Doğada da bu öyle değil midir? Kendi bir teritorisi vardır, alanı vardır ve dişi olanı yanına çekmeye çalışır. Aslanları düşünün. O heybetli yeleleriyle beraber. Tavus kuşları da o güzel kanatlarını açan kimdir? Erkek tavus kuşudur. Kim için açıyor? Benim için mi açıyor? Hayır. Onu dişi olan tavus kuşu görsün diye açıyor. Onu etkilemek için açıyor. Şimdi bu evliliğin ilk gününde de taze olması gereken bir duygu. Son gününde de taze olması gereken. Bu çünkü evliliğin temel noktası. Kadını temel besleyen şey budur. Bir zaman sonra yoksa kadın kendine e, kepenkler indiriyor. Hani akşamları bittiğinde e, dükkan sahipleri indirir ya kepenkleri. Ama dışarıdan baktığınızda güllük gülistanlık görünüyor işler. İçeriye girdiğinizde öyle değil. Gece gündüzün devamıdır. Bir döngüdür. Kadının beklentisi ayrıdır, erkeğin beklentisi ayrıdır. Gece olan bir takım beklentilerin karşılanabilmesi için gündüz yatırım yapılması lazım. Gündüz hasat zamanıdır. Hasat zamanında eğer aylak aylak yatıyorsak, herhangi bir eylem yapmıyorsak, gece olduğu zaman o kadını eleştirmeye çok da hakkımız olmaz. Benim gördüğüm çok e, cinsellik bir, evet bir tabu ve aynı zamanda bir görev edasıyla yapıldığında evliliğin en temel, en temel dayanağı aslında zarar görmüş oluyor. Ve burada bazen dini literatürü de kullanabiliyor maalesef ki çiftler. Kadını anlamıyor, dinlemiyor, eleştirebiliyor, aşağılayabiliyor, küçümseyebiliyor. Arkasından da akşam olduğu zaman, gece olup kapılar kapandığı zaman ondan bazı e, e, şeyler, karşılık ve tepkiler bekleyebiliyor. Ama ve arkasından da diyor ki ama eğer sen bana cevap vermezsen sana lanet eder melekler diyor.